Evet, yine geldik yılın o zamanına. Takvimler Aralık ayını gösterdiğinde, sokaklar ışıldamaya, planlar yapılmaya başladığında o tanıdık soru hepimizin aklına düşüyor: yılbaşı ve Noel.
Kesinlikle.
Bu konuda bize oldukça ayrıntılı, İslami bir perspektif sunan bir metin paylaştın. Ve bu metnin derinliklerine inelim istedin.
Hı hı.
Biz de tam olarak bunu yapacağız. Ama bu seferki görevimiz sadece bir özet çıkarmak değil. Yani şunu anlamaya çalışacağız. Bu metin, modern bir Müslümanın aynı anda hem inancına sadık kalıp hem de içinde yaşadığı toplumla uyumlu olmasının bir yol haritasını mı sunuyor, yoksa onu bir tür izolasyona mı davet ediyor? Gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım.
Bu konunun tam kalbine inen bir soru. Çünkü elimizdeki metin aslında tam da bu gerilim üzerine kurulu. Bir yanda küresel bir kültürün parçası olan kutlamalar var.
Evet.
Diğer yanda da bir inancın kendi kimliğini koruma çabası. Metnin ana odağı da kültürel bir eylem ile dini bir taklit arasındaki o ince çizgiyi belirlemek.
O ince çizgi.
Aynen. Ve bu çizgiyi çizerken kullandığı en önemli araç bir eylemin arkasındaki niyet. Yani metin boyunca göreceğimiz gibi ne yaptığın kadar onu neden yaptığın sorusu her şeyden ama her şeyden daha önemli hale geliyor.
O zaman en temelden başlayalım. Metin daha ilk cümlesinde çok net bir duvar örüyor ve diyor ki, yılbaşıyla Noel birbirinden farklıdır. Bu pazarlığa kapalı bir başlangıç gibi.
Evet, çok net.
Ama insan hemen şunu düşünüyor. İyi de madem bu kadar farklılar, o zaman neden Metin yılbaşı gecesi eğlenmeyi, çam ağacı süslemeyi ya da ne bileyim hindi yemeyi sakıncalı bulmaya devam ediyor? Eğer sorun Noel'se, Noel'den bağımsız bir yılbaşı kutlaması neden problem olsun ki?
İşte burada metnin anahtar kavramı devreye giriyor. Teşebbüh, yani benzeme.
Benzeme.
Evet, benzeme. Metne göre bu eylemler köken olarak Noel kutlamalarının birer parçası olduğu için yılbaşı gecesi yapıldıklarında bile o kutlamaların bir uzantısı gibi algılanıyor.
Anladım.
Dolayısıyla bu eylemleri yapmak o kutlamayı yapanlara benzemek anlamına geliyor. Bu benzememe hassasiyeti metnin adeta omurgasını oluşturuyor. Ve bu sadece Hristiyanlara özgü bir durum da değil. Metin aynı prensibi mesela Mecusilerin Nevruz'u veya başka dinlerin kutsal günleri içinde işletiyor.
Bir dakika, bu benzeme ilkesi modern dünyada çok daha karmaşık hale geliyor o zaman.
Kesinlikle.
Çünkü küresel kültür dediğimiz şey zaten pek çok farklı geleneğin bir karışımı. Yani giydiğimiz pantolondan bindiğimiz uçağa kadar. Metin bu noktada günümüz dünyası için bir çıkış yolu sunuyor mu, yoksa sadece katı bir sınır mı çiziyor? Mesela bir Hristiyanın icat ettiği uçağa binmek sorun değil ama yine onların kutladığı bir günde hindi yemek sorunlu. İkisi de onlardan gelen bir adet, değil mi? Metin bu ikisi arasındaki farkı tam olarak nasıl açıklıyor?
Çok yerinde bir soru.
Metin tam da bu ayrımı yaparak bir çıkış yolu sunmaya çalışıyor. Diyor ki, kafirlerin yani gayrimüslimlerin ibadetlerini ve onlara özgü dini ritüellerini taklit etmekle, onların mubah olan yani dini bir anlam taşımayan günlük hayata dair adetlerini almak arasında dağlar kadar fark vardır.
Evet.
Uçağa binmek veya pantolon giymek, dini bir kimlik veya ibadet biçimi değil, teknolojik veya kültürel bir gelişmedir. Ama çam ağacı süslemek veya 25 Aralık'ı kutlamak, doğrudan Hristiyanlığa özgü bir dini ritüeli taklit etmektir. Metnin hassasiyeti, eylemin kökeninden çok dini bir ritüeli taklit edip etmediği noktasında yoğunlaşıyor.
Anladım. Bu biraz şuna benziyor sanırım. Bir spor takımının fanatik bir taraftarısınız. Rakip takım şampiyon olduğunda onların stadyumuna gidip onların marşlarını söyleyerek kutlamalarına katılmazsınız.
Mükemmel bir benzetme.
Bu onlara saygısızlık ettiğiniz anlamına gelmez. Sadece kendi kimliğinizi ve aidiyetinizi koruduğunuz anlamına gelir. Metnin benzememe ilkesi de biraz bu mantık üzerine kurulu anladığım kadarıyla.
Tam olarak bu. Aidiyet ve kimliğin korunması meselesi. İşte bu ilke anlaşıldığında metnin neden bu kadar sert ifadelere başvurduğu da ortaya çıkıyor.
İşte o sert ifadelere gelelim. Metin, Dürrül Muhtar ve Saadet-i Ebediye gibi klasik fıkıh kitaplarına atıfta bulunarak, Noel ve benzeri dini bayramları onlar gibi kutlamanın kişiyi küfre sokabileceğini söylüyor. Bir saniye burada duralım.
Evet, bu çok ağır bir ifade.
Küfür kelimesi günlük dilde hakaret gibi kullanılıyor ama metindeki anlamı inançsızlık veya dinden çıkma. Bu inanılmaz ağır bir itham. Metin bu sonuca nasıl varıyor? Yani sıradan bir kutlama eyleminin insanı inancından edebileceği mantığını biraz daha açabilir miyiz?
Bu ağırlığın sebebi eylemin kendisinden çok ona yüklenen anlamda gizli. Metnin mantığına göre başka bir dinin kutsal kabul ettiği bir güne o kutsallığı onaylayacak şekilde katıldığında aslında kendi inanç sisteminin dışındaki bir kutsalı onamış oluyorsun.
Ha, anlıyorum.
İmam-ı Rabbani'den yapılan alıntı bunu çok net açıklıyor. Diyor ki, bu tür günlere hürmet etmek, o günlere özel hediyeleşmek veya o geceleri diğerlerinden farklı ve üstün görmek şirk ve küfürdür.
Şirk ve küfür.
Evet, yani sorun eğlenmek değil, eğlenirken başka bir dinin ritüeline hürmet göstermek. Kırmızı çizgi tam da bu hürmet eyleminde çiziliyor. O güne dini bir değer atfettiğin anda metne göre kendi inancının sınırlarının dışına çıkmış oluyorsun.
Ve bu konuda çok çarpıcı gündelik hayattan örnekler veriyor. Mesela hindi yemek. Yılbaşı gecesi sırf o geceye özel olarak hindi yemenin mekruh, yani dinen hoş görülmeyen bir davranış olduğu ama birkaç gün sonra yemenin hiçbir sakıncası olmadığı belirtiliyor.
Zamanlama her şeyi değiştiriyor yani.
Kesinlikle.
Ya da çam ağacı. Milyonlarca fidanın Noel hurafesi uğruna kesilmesi bir cinayet olarak tanımlanmış. Bu çok güçlü bir dil.
Daha 50 yıl ibadet etse, sonra bir müşrike Nevruz günü şerefine bir yumurta hediye etse kafir olur.
Bir yumurta mı?
Evet, bir yumurta. İşte bu örnek inanılmaz. Düşünsene, sıradan bir yumurta veriyorsun ama bunu Nevruz'da sırf o günü onurlandırmak için yapınca metne göre hükmü tamamen değişiyor.
Peki neden? Yani o yumurtayı bu kadar tehlikeli kılan ne?
Buradaki kilit nokta şu, eylemin kendisi yani yumurta hediye etmek masum. Ama niyet yani o günü onurlandırma ve zamanlama Nevruz günü birleştiğinde metnin bakış açısına göre o sıradan eylemi sembolik bir ibadet eylemine dönüştürüyor. Yani sen o yumurtayı vererek ben de bugünü ve temsil ettiği inancı onurlandırıyorum demiş oluyorsun. Kırmızı çizgi tam olarak bu sembolik katılımda çiziliyor.
Anladım.
Aynı mantık alışveriş için de geçerli. O güne özel, normalde almadığın bir şeyi sırf o gün diye alırsan, o güne değer verdiğini göstermiş olursun diyor metin.
Anlıyorum. Niyet eylemin rengini tamamen değiştiriyor. Bu da bizi metnin gri alanlarına getiriyor sanırım. Çünkü bir yandan bu kadar katı kurallar varken, diğer yandan yılbaşı eğlencesi şeklinde olursa küfür olmaz veya yeni bir yıl geldi diye sevinip hediyeleşirlerse küfür olmaz gibi daha esnek ifadeler de var. Bu bir çelişki değil mi?
İlk bakışta çelişki gibi görünebilir ama aslında aynı mantığın devamı. Bu ifadeler niyetin hükmü nasıl tamamen değiştirebildiğini gösteren gri alanlar yaratıyor. Eğer niyetin Noel'i yani Hristiyanların dini bayramını taklit etmek, onlara benzemek değil de sadece takvimdeki bir değişimi, yeni bir senenin gelişini seküler, kültürel bir biçimde kutlamaksa, metine göre hüküm küfür olmaktan çıkıyor.
Değil de
Anahtar kelime bu. Niyetin ne? O geceye dini bir kutsallık mı atfediyorsun? Yoksa sadece bir takvim yaprağının çevrilmesini mi kutluyorsun? Metin bu sorunun cevabını kişinin vicdanına bırakıyor.
bu kuralların bu kadar katı olmasının ve niyet meselesinin bu kadar merkezde olmasının arkasında belli ki güçlü bir mantık var. Peki metin bu mantığı güçlendirmek için Noel'in kendisine yani kökenlerine dair de bir şeyler söylüyor mu? Yani sadece bizim için yanlış demekle kalmıyor, onlar için bile temelsiz gibi bir iddiada mı bulunuyor?
Tam olarak öyle yapıyor. Tartışmayı bir üst seviyeye taşıyor.
Nasıl yani?
Metin, Noel'in tarihsel kökenlerini sorgulayarak onun Hristiyanlık açısından bile uydurma ve sonradan icat edilmiş bir bayram olduğunu iddia ediyor. Mesela 25 Aralık tarihinin Hazreti İsa'nın gerçek doğum günü olmadığını söylüyor.
Gerçekten mi? Peki neymiş?
Bunun aslında Roma İmparatorluğu'nda çok popüler olan ve kökeni İran'a dayanan güneş tanrısı Mitras'ın doğum günü olduğunu söylüyor. Ve Hristiyanların paganları kendi dinlerine çekebilmek için bu tarihi ödünç aldıklarını belirtiyor.
Vay be, yani metin sadece bu kutlama bize uymaz demiyor, bu kutlamanın Hristiyanlığın kendisinde bile yeri yok diyerek bambaşka bir seviyeye taşıyor tartışmayı. Bu çok iddialı bir duruş.
Çok iddialı.
Ama bu tarihsel argümanlar biraz gol atmaya yönelik gibi durmuyor mu? Yani Noel'in kökenlerini zayıflatarak İslami argümanı güçlendirmeye çalışan bir retorik aracı olabilir mi bu?
Elbette bu bir retorik araç ama metnin kendi iç mantığı açısından çok işlevsel. Bu yolla Noel'i ilahi bir kökenden ziyade pagan gelenekleriyle harmanlanmış, beşeri ve uydurulmuş bir bayram olarak konumlandırıyor.
Anladım.
Böylece taklit etmemeniz gereken şey zaten dinin aslından olmayan, sonradan eklenmiş bir bid'attır mesajını güçlendiriyor. Hatta bu argümanı desteklemek için Dr. Morton Scott Enslin gibi batılı kaynaklara atıf yaparak zamanla Hristiyanlığın odağının Allah'ın emirlerinden Hazreti İsa'nın şahsına kaydığını, yani asli dinden saptığını iddia ediyor.
Ve bütün bu tarihsel iddiaları İslami teolojiyle birleştiriyor sanırım.
Kesinlikle. Metin, Kur'an'daki ayetlere dayanarak Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmediğini, öldürülmediğini, Allah tarafından göğe yükseltildiğini vurguluyor.
Evet.
Ve ardından hadislere dayanarak ahir zamanda yeryüzüne tekrar ineceğini, indiğinde ise haçı kıracağını ve domuzu öldüreceğini söylüyor. Bu ifadeler sembolik tabii.
Ne anlama geliyor peki?
Haçı kırmak, Hristiyanlığın o anki metne göre tahrif edilmiş formunu ortadan kaldıracağı, domuzu öldürmekse domuz eti yeme gibi uygulamaları yasaklayacağı anlamına geliyor. Metin bu yolla ne yapmış oluyor? Bugün Müslümanların kutlamaktan men edildiği sembollerin bizzat Hazreti İsa'nın kendisi tarafından gelecekte ortadan kaldırılacağını söyleyerek kendi pozisyonunu teolojik olarak zirveye taşıyor.
Anlaşıldı. Tüm bu katı kurallar, tarihsel argümanlar ve teolojik arka plandan sonra zihinlerdeki en büyük soruya geliyoruz. Peki tüm bunlar pratikte ne anlama geliyor? Yani komşum kapıyı çalıp yeni yılın kutlu olsun dediğinde ne yapacağım? Metin bu gündelik hayat durumları için bir kapı aralıyor mu?
Evet, aralıyor. Ve işte burada en başta kurduğu Noel ve yılbaşı ayrımı tekrar kilit rol oynuyor. Metin, Noel için tebrikleşmenin, yani Merry Christmas demenin caiz olmadığını söylerken, Yılbaşı için çok daha esnek bir tavır sergiliyor. Yeni yılın insanlık ve Müslümanlar için hayırlı olmasını dilemekte bir günah yoktur diyor.
Peki ya karşı taraf tebrik ederse?
Hatta daha da ileri giderek birisi sana yeni yılın kutlu olsun derse seninki de kutlu olsun demenin caiz olduğunu belirtiyor.
Bu çok ilginç. Bu seninki de kutlu olsun cevabı, metnin sosyal baskıyı ve komşuluk ilişkilerini anladığını mı gösteriyor? Yani bir nevi ilişkileri tamamen koparmayın ama kalben de katılmayın mesajımı veriyor. Bu bir Müslüman için sürekli bir içsel gerilim anlamına gelmez mi?
Kesinlikle bir içsel gerilim potansiyeli taşıyor ama aynı zamanda metnin pragmatik yönünü de gösteriyor. Toplumdan tamamen soyutlanmayı değil, sınırlar dahilinde bir arada yaşamayı öneriyor.
Başka esneklikler var mı?
Evet, başka alanlarda da var. Mesela zaruret hali diye bir istisna tanıyor. Devletler arası protokol gibi kaçınılmaz durumlarda bir devlet yetkilisinin bu tür kutlamalara katılmasının caiz olabileceğini söylüyor. Ya da hediye alma konusu. Bir Hristiyandan Noel maksadıyla bile olsa hediye almanın bir sakıncası olmadığını belirtiyor.
Gerçekten mi?
Evet, ama yine o ince hassasiyeti ekliyor. Eğer hediye yiyecek bir şeyse onu hemen o gece değil de birkaç gün sonra yemek daha uygun olur. Görüyor musun? Sürekli o güne özel bir anlam yüklemekten kaçınma çabası var.
Peki ya madalyonun diğer yüzü? Bazıları da madem eğlenmek, kutlamak bu kadar sorunlu, o zaman biz de bu geceyi tam tersine çevirelim, ibadetle, mevlitle, özel dualarla geçirelim diye düşünebilir. Bu metne göre daha iyi bir alternatif mi?
İşte bu metnin en önemli ve belki de en şaşırtıcı uyarılarından biri. Kesinlikle hayır.
Hayır mı?
Hayır. Yılbaşı gecesini sanki mübarek bir geceymiş gibi görüp ona özel mevlitler okutmak, sohbetler düzenlemek de uygun görülmüyor. Çünkü bu da o geceye diğer gecelerde olmayan özel bir kutsallık atfetmek anlamına gelir. Metnin tavsiyesi çok net ve dengeli. Müslüman her gece neleri yapıyorsa bu gece de onları yapmalıdır.
Vay canına.
Yani o geceye ne olumlu ne de olumsuz hiçbir özel anlam yüklenmemesi isteniyor. Onu takvimdeki diğer 364 geceden herhangi biri gibi görmek temel ilke olarak belirleniyor.
Harika bir özet oldu. O zaman en baştaki sorumuza geri dönelim. Elimizdeki bu metin, yılbaşı gibi küresel bir kültürel olaya çok spesifik bir dini mercekten bakıyor. Her eylemi iki temel filtreyle değerlendiriyor. Birincisi niyet, yani kalbinden ne geçiyor?
Hı hı.
İkincisi de benzememe, yani eylemin sembolik olarak neyi temsil ediyor. Peki tüm bunlar bize ne söylüyor? Bu metin bir yol haritası mı yoksa bir izolasyon davetiyesi mi?
Bence bu metin modern dünyada kültür, gelenek ve dini kimlik arasındaki etkileşimin ne kadar karmaşık ve katmanlı olabildiğini gösteriyor.
Bir yol haritası sunmaya çalıştığı kesin. Ama bu yol sürekli dikkat, farkındalık ve niyet sorgulaması gerektiren oldukça dar bir patika.
Dar bir patika.
Evet, metnin sunduğu bakış açısı küreselleşen bir dünyada bir inanç grubunun kendi kimliğini korumak için kültürel pratiklere ne kadar hassas sınırlar çizebileceğini ortaya koyuyor. Bir yanda sosyal hayata entegre olma gerekliliği, diğer yanda inançsal ilkelerden taviz vermeme çabası, metin tam da bu ikilem arasındaki gerilimi yansıtıyor ve kişiye sürekli bir iç muhasebe sorumluluğu yüklüyor.
Ve senin için de son bir düşünce bırakalım. Bu metin, Hicri Şemsi ve Hicri Kameri gibi farklı takvimlerden de bahsederek zamanı ölçme biçimimizin bile aslında bir dünya görüşünü yansıttığını hatırlatıyor. Miladi yılbaşını hayatının bu kadar merkezine alan bir dünyada bir yeni yılın senin için gerçekte ne ifade ettiğini hiç düşündün mü? Bu sadece bir takvim yaprağının değişmesi mi yoksa bundan daha derin bir anlamı var mı?